Bizim genel merkezimizin e, ilkesel anlamda ittifak yaptığı bir siyasi parti. Ama seçimlere giderken, seçimlere giderken A K P ve Erdoğan'ı göndermek istiyorsak, bu saltanata son vermek istiyorsak orada mesele şu, orada mesele oy sayısıdır. Aldığınız oya bakar, çıkardığınız milletvekiline bakar. Sandık güvenliğiyle ilgili hepinizin kaygıları var, hepinizin korkuları var. A K P ve Erdoğan iktidarının değişmesini isteyen bütün kesimler, bütün kesimler sandığa birlikte hareket, birlikte sahip çıkacak. Bunu yapmak durumundayız. Ee, sandık güvenliği konusunda ben herkese şunu söylüyorum. Hem rahat olun, hem kaygılı olun.
Ee, biz tabii ki bu ülkede yaşayan tüm insanların eşit yurttaşlık temelinde kendini ifade edecek, kendini temsiliyet gücüne kavuşturacak, kendini temsil edebilecek bir yapının yahut da ülkenin yönetiminde söz sahibi olması gerektiğine inanıyoruz.
Ee, kimliklerimizden kaynaklı. Ee, yani sıkıntısını, acısını e, yaşadığımız e, kimliklerle ilgili bir yerlerde siyaset yapıyoruz, bir yerlerde duruyoruz. Nedir bu? E, ben Kürdüm. Kürt kimliğimden kaynaklı ben sıkıntı yaşadım, öğrendim. Bir diğer kimliğim ben Alevi. Alevi kimliğimden kaynaklı okula giderken sıkıntı yaşadım. Okula giderken sorun yaşadım. Şimdi bir insanın e, kendi dilini konuşamaması, kendi dilinde eğitim görememesi bir yanda, bir yanda da kendi inancını gizlemek zorunda kalması. Ben bunların ikisini aynı anda yaşadım ve bundan kaynaklı Yeşil e, Sol Parti'yim. Yeşil Sol Parti'nin de e, bu ülkede ezilen hem etnik kimliklere hem e, dini kimliklere yönelik tavrı, tarzı çok net.